Yeni yılınız kutlu, yuvalarınız mutlu, aşlarınız tatlı, keyifleriniz 40 katlı oluversin gari.
Halk dilinde düzüle düzüle, yüz yıllardır düzüle düzüle, saz telinde süzüle süzüle gelir. İşte Keziban'la Halil İbrahim'in olayı türküsü de böyle olmuş. İkisi de köy genciymiş. Birbirlerine sevdalanmışlar, sever olmuşlar. Yürekleri güp güp atmış. Peki ama bir yandan Keziban'ın babası <laughs> vermem seni demiş. Öte yandan da Halil İbrahim'in babası almam o kızı demiş. Ne olacak? Sebebi çok evvelden bu Halil İbrahim'in babasıyla kızın babası kavga etmişlermiş. Bir karış topraktan ötürü. Tövbe tövbe. Sanki ulan bir karış topraktan kimya mı çıkacak? He? Ne diyor Hak Teala? Kötüleri savuşturun, sevenleri birbirine kavuşturun, küsüleri de barıştırın demiyor mu? Ya, peki ne olacak? Şimdi düşünmüşler, taşınmışlar Halil İbrahim'le Keziban. Daşsın mı, daşmasın mı? Birbirinden kaçsın mı, kaçmasın mı? <laughs> Varın dinleyelim bakalım türküde.
Elindedir bağlama, kara gözlüm ağlama. O günkü sözlerime cavran nene söyleme. O günkü sözlerime cavran nene söyleme. Haydendi emmim dayım, kurusun domuzuyum. Ablanı ben kaçıracağım, enişten olacağım kayın. Hop diri diri dat diri dit diri dom, ben yarimi seviyorum. Hop diri diri dat diri dit diri dom, ben Kezban'a ölüyorum. Hoppa!
Sarı çizme giyelim, bizim dama girelim. Annen bu ben duyarsa tay boşanmış diyelim. Annen bu ben duyarsa tay boşanmış diyelim. Haydendi teyzem dayım, kurusun don suyum. Ableni ben kaçıracağım, enişten olacağım kayın. Hop diri diri dat diri dit diri dom, ben yarimi seviyorum. Hop diri diri dat diri dit diri dom, ben Kezban'a ölüyorum. Hoppa! Susadım su isterim, bunlar nerede gösterin. Ben bunları neyneyim, Keziban'ı isterim. Ben bunlardan kanmıyorum, Keziban'ı isterim. Haydendi emmim dayım, kurusun donu suyum. Ableni ben kaçıracağım, enişten olacağım kayın. Hop diri diri dat diri dit diri dom, ben yarimi seviyorum. Hop diri diri dat diri dit diri dom, ben Kezban'a ölüyorum.